Bana bak, bir kola da benden.
Kabine toplantımızda yapılan istişareler sonunda yeni tedbirleri hayata geçirmeye karar verdik. Türkiye'nin tamamında sokağa çıkma sınırlaması yeniden getiriyoruz.
Hassiktir ya.
Buna göre hafta sonları tedarik ve üretim zincirleri aksamayacak şekilde saat on ile yirmi saatleri dışında sokağa çıkma sınırlaması uygulanacak. Ara tatilde olan okullardaki eğitim öğretim yıl sonuna kadar online olarak sürdürülecek. Halen altmış beş yaş üstü için uygulanan belirli saatlerde sokağa çıkma uygulaması çalışanlar hariç olmak üzere yirmi yaş altına da teşmil edilecek. Alışveriş merkezleri, marketler, restoranlar, berber ve kuaförler gibi işletmelerin çalışma süreleri saat on ile yirmi arası olarak sınırlanacak. Sinemalar sektörün talebine de uygun şekilde yıl sonuna kadar kapalı kalacak.
Anasının amına.
Restoran ve kafelerde sadece paket servis uygulamasına geçilecek. Kıraathanelerimizin faaliyetlerine bir süre ara verilecek. Tüm spor müsabakaları ve halı sahaların faaliyetlerine ara verilecek.
Lan! Lan!
Ne?
Şehirlerimizin ana cadde ve meydanlarındaki içme yasağı sürecek.
Caner, biz bir yetmişlik söylemiştik ya, iptal getirmeyin.
Bu duygularla bir kez daha sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Senin ben amına koyayım.
Senin babanın şarap çanağına tüküreyim lan ben. Şerefsiz.
Yemin ediyorum bu rakı bardağını götüne sokarım ya. Yeter artık ya.
Otur abi, tamam arkadaşlar, tamam, yok, yok bir şey. Dön önüne kardeşim, dön.
Kafayı yiyeceğim, bu ne ya?
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu görüntüler yalan değil mi lan? Montaj değil mi bunlar? Montaj değil mi lan bu? Montaj değil mi lan bunlar? Montaj değil mi lan?
Ya beyler. Hani temiz toplum temiz gelecekti.
Ulan biz beladan uzak duralım dedikçe bela geliyor bizi buluyor ya.
Allah'ım ya Allah.
Güzel günümün içine ettin yani ya.
Oh, oh. Anam ateş bastı. Bir bardak su verin lan bana. Ne bakıyorsun oğlum? Su versene lan bir bardak bana.
Abi çok feci taklaya geldik amına koyayım.
A few moments later.
Ne olacak bu durum bilmiyorum ki ya.
Ömrümüz bitti tükendi be.
Vallahi yani bu dertten ben alkolik oldum çıktım ya.
Ulan hayata bak kardeşim ya.
Namusumuzla para kazanmamıza izin vermiyorlar ya.
Sistem bozuk kardeşim, sistem.
Ulan Hikmet sen ne gerizekalı adamsın ya.
Ne diyorsun lan sen?
Bir dükkanımız oldu diye havalara uçtuk, sevindik anasını satayım. Ulan üç gün içerisinde kuş oldu gitti dükkan ya. Hep de bu Hikmet götü yüzünden.
Kes lan!
Ulan Hikmet.
Oğlum seni var ya harbiden gebertirim lan.
Öldürürüm lan seni!
Ne diyorsunuz oğlum siz? Kendinize gelin ya. Allah Allah.
Ulan senin... Etmeyeceğim lan. Küfür etmeyeceğim lan. Ha? Sana da daha hiçbir şey demiyorum. Aha.
Düştüğümüz duruma bak ya. Vallahi keseceğim kendimi.
Tamam abicim ya, tamam abicim ya.
Özür dilerim ya, çok özür dilerim. Hikmet, Hikmet kahretme kendini, üzme kendini ya. Ya boş ver be.
Ya abicim neyin muhasebesini yapıyorsunuz Allah aşkına? Neticede olay bize girdi mi? Girdi. Bitti buraya kadar.
Birbirinize yüz metreden fazla yaklaşmayacaksınız bundan böyle.
Nasıl ya? Oğlum ben hesap kitap ne lan bu?
Uzaktan olmaz ki bu işler ya. Ten tene değecek. Yani arkadaşlık olarak diyorum yani.
Ne diyor? Ama şimdi biz biz birbirimizden ayrılamayız ki ya. Biz şu kadarcıktık, birlikte büyüdük. Ayrılamıyoruz ki biz.
Ama ancak efendim şimdi ayrı ayrı dediğiniz zaman bir özlem olmaz.
İşte böyle. Kaderle rakip olup sahaya çıkarsan götün başın oynamayacak. Hiç ummadığın anda hars diye yerleştirirler. Ne yapacağını şaşırırsın icabında.
Cuma'ya gelin. Cuma'da gelin.
Ya beni bırakmayın ya.
Eller ayırsa bile, yollar ayırsa bile, yıllar ayırsa bile biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yollar ayırsa bile, yıllar ayırsa bile biz ayrılamayız, biz ayrılamayız.
Şaka değildi bu sefer. Gerçekler Gattuso gibiydi. Çift almaya gelmişti. Hem de kırmızı kart yemeği göze alarak. Daldı da. Yaprak gibi sağa sola dağıldık. Maalesef benim kaderim buydu. Her zaman son dakikada kaybetmek. Zeytin suyuna kuru ekmek. Böyle gelmiş, böyle gidecek.